Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Blackpink üyelerinin kimin yerinde olmak istediklerini söyleyeceğim. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olarak ailemize katılabilirsin. Hadi videoya geçelim, iyi seyirler dilerim. Geçtiğimiz günlerde Blackpink Twitter'da bir Live yayını açtı. B L I N K'in değindiği konulardan biri, başka bir hayatta olmak isteyecekleri üyeydi. Sor şöyleydi: başka bir üye olarak yaşayabilseydin, kim olurdu ve neden? Lisa, en çok imrendiği şeyin kaygısız tavrı olduğunu söyledi. Ben Jisoo ünlü olurdum. Bütün gün oyun oynayabilmek istiyorum. Lisa, Jisoo, Maknae'nin sözlerine katılarak, yemek ve oyunları seven güzel bir hayat yaşadığını söyledi. Bunu duyduktan sonra Jennie, en büyük üyeyi de olmak isteyeceği kişi olarak seçti. Gece ya da sabah bile bu kadar çok yemek yiyebilmek istiyorum. Hatta bu sabah kimchi kızarmış pilav ve köfte yedi. Jennie, Rosé bile Jisoo'yu yaşamak istediği üye olarak seçti. Sağlıklı alışkanlıklarından özellikle etkilendi, benim için de Jisoo ünlü. Ben de o olmak istiyorum çünkü erken kalkıyor. En popüler üyenin kendisine gelince, Jisoo, en çok olmak istediği kişi olarak Rosé'yi seçti. Ana vokalistin gitar ve piyanodaki yeteneği ona ilham veren şeydi. Benim için bugünlerde Rose olmak istiyorum, çünkü müzik aletlerini çalmayı öğrenmek istiyorum. Ayrıca en az bir tane oynamak istiyorum. Jisoo. Video bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.